Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar oyun attı. Durun bekleyin.
Yanımda arkadaşım var.
Something smells fishy.
Geri girdim arkadaşlar. Senin
I'm gonna get
Tuvaleti seçiyorum.
Ben şeyi oynuyorum Samet.
I see you.
Şimdi bastım.
Yine Edgar'ı max yapmaya çalışacağım dünkü gibi arkadaşlar.
Girmesini bekliyorum.
Bu arada sizin attıklarınız istekleri
Oyun attı neyse yine. Geri giriyorum.
This is so cool.
This is so lame.
Tekrar giriyorum.
attığınız istekleri kabul edip V S atabileyim sizle.
Arkadaşlar V S atmak isteyenlerse ayrını yazsın. Sizi nasıl da yani girmiyor oyun.
Bugün akşam saat
Evet.
yedi ve sekiz civarlarında canlı yayın olabilir arkadaşlar.
Dostlarım yanımda bir video çekiyor.
This is so
Video çekiyor. Ondan da duyabilirsiniz.
Canlı yayınımı izlemeyi unutmayın.
Arena Şehit'i.
Arkadaşlar
Hayır öldüm.
Love you.
Sakın ölmeden. Arkadaşlar Colette'de kötü oynadığım için kötü oynuyorum. Yoksa başka karakterde Mortis'e çok iyi oynarım. Ben
ne fırlattım ben?
geri bir tane atlamasaydım keşke.
Kaç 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 kaç.
Ben
Çok ya, dördüncü oldu.
sinirlendim arkadaşlar yine. Sıfır kupa. Sıfır kupa. Hmm.
Samet hangisi?
Hangi seçeceğim ben? Başka haritayı seçiyorum. Hmm. Elmas kapmaca seçtim.
This is so lame.
Arkadaşlar efsanevi gelir mi? Gelmez diye biliyorum. Rüyamda gelir. Hadi lan hadi. Gizemli. Hadi arkadaşlar bir şey gelir inşallah. Allah belanı versin çıkartın.
Arkadaşlar e, size mega yazılı mega kutuları Gelmesini istiyorsanız
Something smells fishy.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın. Abone olmayı, yorumları, yorumları giderken yorum ve kapatın.
Arkadaşlar takım or Arkadaşlar takım ortalama.
Şey,
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Öleceğim, hayır. Öldüm ya. Arkadaşlar bu maçı almak istiyorum. Kaçıyor hemen çakal. Gördüğünüz gibi çakal beyzin kaçıyor. Böyle bir şekilde kaçıyoruz, yeniyoruz, saplıyoruz istedik.
Aha, gelişim
Seviyordur adam.
evet, yapıyorum.
Enes gel şuraya. Yeniyor.
Geldim, niye ben aldım?
Hayır. Arkadaşlar tutturamadım o.
Alırız. Evet.
Arkadaşlar ölüyor.
Evet.
Ve kazandık.
Yok be, bitti.
Kazandık. Sapladık adamlara.
Hey, who ordered the shrimp? Time to rally the troops!
Hadi bakayım.
Aha. Efsane gelmesini istiyorsanız beğenin. Gelmedi ya.
Arkadaşlar arkadaşıma bakmayın. Ecik akılsız olabilir. Basamıyor çünkü. Bir de bana vuruyor. Sakın neyse boş verin.
Siz olmasaydınız ben yapabilirdim ya.
Aha, YouTuber mu lan bu arada?
Bu canlı
Arkadaşlar benim ne yaptığımı hiç, hiç biliyorum çünkü. Arkadaşlar. Arkadaşlar saplıyorlar bize.
I was drawn ready.
Arkadaşlar aldım onu.
Benim sevgili almam lazım.
Kendini bana bırak.
Aldım. Oy.
Bana da affetti çakal.
Oy.
Canım az.
Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Arkadaşlar ölmüyorum. Neyse.
Eyvah.
Sinirlendim.
Eyvah.
Enes hadi alırsın lan.
Aldım. Kaçıyor adam ya. Bana da alıyor direkt adam korkak. Hadi lan bizimkinin kasası geldi.
Öldüm.
Hadi hadi. Adamsın adamsın.
Öldüm. Ben ölmedim.
Hayır ya.
Ölmedim. Ölmedim.
Enes dal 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 dal. Yarını.
Telefon yok. Sessiz olun. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sinirlendim.
Ya!
Arkadaşlar bize ne yapıyorlar?
Bizim maçı yenmemiz lazım.
Arkadaşlar ben başka karakteri seçeceğim.
Eksi altı ne demek?
Hmm, neyi seçsem?
Hangi karakteri seçeyim arkadaşlar?
Enes versus yok. Arkadaşlar versus atacağız. Kim gelecek acı?
Bakalım. Birkaç gün sonra V S yayını gelecek arkadaşlar.
Kimle? Çağırıyorum hemen. Dur ben seni çağıracağım. Hemen arkadaşlar. Kim yenecek acaba?
Kaykay parti yapacağız.
Bir sinüs karakteri seçebiliriz.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğüm gibi bu kostümün hepsi var, göstereyim sen. Bayağı şey var bende. Böyle arkadaşlar şey falan var bende. Yani.
Tozları süpürdünüz ya tozları. Ondan devem gibi tozları.
Arkadaşlar Enes'i bekliyoruz. Hazırlanma başlası. Hadi Enes. Enes. Neyi seçti? Lola. Kim yenecek hocam?
Kapatmalısınız arkadaşlar.
Arkadaşlar kim yener? Sence kim yener? Saplarım ben ona. Kim yener sence? İki yayıncı versus ben.
Buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar kim yener?
Hadi.
Çok vuruyor hayvan.
Ben Lola böyle yapalım.
Gel gel. Gelsene lan bir. Gel gel. Arkadaşlar ben yeniyorum bir sıfır.
Seni ben yeniyorum. Bu sayıyla alırsam çok iyi olur. Kolu da olmadı Enes'in. Özelliği su geldi. Hayır. Bastım. Çok güzel yere bastı üstelik.
Canım. Canım.
Arkadaşlar yenebilir. Canım az çünkü. Hayır.
Özel gücüm yetmiyor yanıma.
Hayvan gibi vuruyor.
İşte arkadaşlar.
Arkadaşlar kim yener?
Hadi. Yes.
Canı yok ya, canı yok canı.
Aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ilk sayıda saplayacağım ha. Çok güzel bir yere attım. Arkadaşlar bu ilk sayı merak etmeyin, saplayacağım ben ona. Tamam moruk, ilk sayıda ve. Daha ilk sayı merak etme. bir sıfır. Sinirlendim.
Hmm, hangisini seçsem?
Beni bu kadar kolay yenemez. Beni bu kadar kolay yenemez. Arkadaşlar bir sıfır yeniyor beni. bir sıfır yenip yeniyor. bir bir olacak. İzlere görün.
Benim on bir dakika oldu ya.
Benim bu bir dakika. Arkadaşlar beşte bitecek maç. Evet beşte bitiyor.
Tamam.
beşte bitecek. Gelme. Arkadaşlar saplayacağım. Bir sayıda da alabilirim onu. Bir sayıda da alabilirim. Dur da hayır.
Kaçıyor. Hadi.
Hayır. Hayır, hayır moruk. Almam gerek. iki sıfır olmaz.
Ya canı yok adamın ya. Böyle bir şans olur mu? Arkadaşlar. Hayır. Yenmem gerek. Yenmem gerek. Hayır, hayır, hayır. Alırsam direkt ben yenerim. Enes nereye attığını evim de biliyor.
Ama bu ödülleri bitmiyor.
Hayır. Canı yok benim de. Çok güzel attım neyse. İkimiz de bok gibi attık. Gel. Ve bir bir. beş dört yendim.
Bir bir arkadaşlar ya.
bir bir. Daha.
Bunu sen adın şu anladın mı?
bir bir kim yenecek hoca? Güzel karakter seçmem gerek. El Primo. Arkadaşlar. Ne sesini anlayabiliyorum. Enes'in ne sesini biliyorum. Enes Ergar sesli. Doğru mu? Yanlış. Tenki sesli. Çok iyi. Çok iyi moruk. Tenki sesli adam. Enes öyle kullanılmaz oksur. Arkadaşlar iki bir gelir mi? Kaçarak oynuyor.
Yanıma gelsin be arkadaşlar.
Arkadaşlar onu ben yeneceğim.
Bir kez ben numarası alacağım arkadaşlar.
Kim yeniyordu? bir bir miydi?
Tamam.
Arkadaşlar niye bu kadar kaçıyor Enes? Ve üç sıfır.
Uzaktan ultimi dolduracağım arkadaşlar.
Ara doldurabilirsen. Zamanını boşuna harcıyorsun. Gel bir tane. Gelme.
Arkadaşlar üç üç.
Geliyor.
Tamam. Enes ya niye kaçıyorsun? Gelsene lan.
I'm sugar and spice. Bless your heart.
Let's go.
I'm sugar and spice.
Gelsene lan, niye kaçıyor?
Niye? İster kaçayım ister kaçmayayım.
I'm sugar and spice. Well, I picked it
Ve iki bir yeniyor. Arkadaşlar siz de V S atmak istiyorsanız gelin adinizi yazın, sizlere koyayım. iki bir. İyi seçtim. Arkadaşlar Enes Edgar seçebilir. O ses neydi moruk? Enes neye bakıyorsun? Moruk Kulüp V S Stu. Arkadaşlar V S bitiyor. iki bir yeniyorum ben. Gördüğünüz gibi çok iyi oynuyorum.
Ne güzel oynuyorsun.
Sen çok güzel oynuyorsun. Allah'ım.
Baba bir şey yapamazsın.
Arkadaşlar saplayacağım.
Öğleden sonra gelirsin gel. Geliyorum aslında da öğleden sonra işim bitmiyor. Kahvaltı yapın. Kaç
Ya canım.
Çok iyi.
Arkadaşlar canım
Arkadaşlar saplıyorum.
açıyor.
Bir şeyler diyorum. Aynen. Aynen. Olsun yine de Artık yine tutun aşağılarda durun. Hadi kendine iyi bak. Teşekkür ederim.
Hemen oturuyor.
Ne yapıyorsun gençler? Bırakayım da benim oğlumuz oynasın. Olmaz mı?
Arkadaşlar siz ona bakmayın. Arkadaşlar şöyle güzelce alıyorum yine. iki birde üç bir olacak.
Hayır. Sıkıntı yok. Bir sayı aldı. Moralimi bozmayacağım. Çok güzel attı. Kesinlikle çok güzel attı. Ve maç burada biter. Bitecek. Az kaldı. İnternet çek. Ve üç bir. Arkadaşlar çok iyi oynuyor. üç bir üç bir. Çok iyi bir karakter seçeyim. Arkadaşlar karakterime bakmasın diye saklıyorum. Ben bakıyorum birader.
My balloon.
üç bir. Arkadaşlar bunu seçmiş çok sıkıntı yok.
Let's stay calm, but think fast.
Aksiyonu düzgün seçmiştim çünkü. Çok güzel bir atış.
Want some? I'll give you one.
Can yok ama.
Need a change of plan. Ready to face the flames.
Arkadaşlar sıkıntı yok. üç bir yeniyorum. Etkili olsa da yani.
Yeah.
Ve dört iki.
I'm amazing.
Arkadaşlar
Arkadaşlar da girebilirse. Çok güzel bir atış attı. Kesinlikle.
Now you see how it's done.
Arkadaşlar üç bir.
Atıyor. Evet.
Sıkıştırdı.
Now you see how it's done.
Arkadaşlar özel güç atacaksa.
Çok güzel.
Fortune favors the brave.
Daha yeni hadi. Arkadaşlar abone olmayı ve katılmayı unutmayın. dört bir olacak. Çok güzel bir atış.
Now you see how it's done.
Benim sonunda geldi.
Arkadaşlar dört bir olmasına son var. İşte dört bir olacak. O da güzel atarsa. Çok güzel attı kesinlikle.
Now you see how it's done.
Arkadaşlar ve dört bir. dört bir. Arkadaşlar dört bir yeniyor ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar saplıyorum ki. Ki. Arkadaşlar Edgar seçmiş beyefendimiz. Arkadaşlar üç dört bir yeniyor. Bu maçı alırsam yani kapatıyorum direkt. Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Hayır yeniyor.
Arkadaşlar yeniyor. dört iki olacak.
Kim demiş? Hala dört bir arkadaşlar. Ben yeniyorum şimdi. Arkadaşlar kim saplayacağız verecek. Ben yenersem direkt maç bitiyor. O yenerse devam ediyor. Ben yendim ya. Arkadaşlar ben yendim. Her iddiasına varım. Hayır.
Kesinlikle yendim.
altı altı.
Mavi yıldızımla birlikte yedi.
Bilmiyorum artık altı altı. Arkadaşlar kaçıyor. Arkadaşlar ben de elmas şeyimi koyayım. Arkadaşlar korkak ya.
Benim seni kaçırdım ya.
Arkadaşlar zor oluyorsunuz.
Arkadaşlar Samet'e YouTube kanalı açmayı ben öğrettim.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
E bir git.
Yalancı. Arkadaşlar siz ona inanmayın. Saklıyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar on bir altı bu maç aldığım gibi bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir daha gel.
Beşte dedik.
Bir daha gel adamsa.
Beşte dedik. Çok güzel attı.
Ne güzel bir yaptın.
O kadar güzel attın ki Mark'ım.
Asıl sen yaptın çok güzel.
Alsan gibi ben yeniyorum ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar beş bir ve yeniyorum. Ve aç maç bitiyor. Hadi bye. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane hakkım var yenmek için.